Özgüven, e, Perotti'nin özellikle daha da e, olaya katılması.
Fenerbahçe tarihinin en iyi sol açıklarından biri olur. Bu daha fragman. <laughs> Bu tabii bu şimdi de Kadıköy var.
Aynen.
Yani
Heykeli dikilmeli dediği bir isme dönüştü. Sağ açık oynar, sol açık oynar, forvet arkası oynar, forvet oynar.
forvet oynar. Bir değil, üç pozisyon öncesini, sonrasını <laughs> düşünüyor.
Tabii, tabii o aynen öyle.
Sergen de öyleydi demişti mesela.
Bize şunu söylüyor Yusuf, ben bundan daha iyisini de yaparım.
Daha üst liglerde de yaparım.
Evet.
Nutspor ekranlarından herkese mutlu haftalar diliyoruz.
Hoş geldiniz.
Maç Maç Bakıyoruz programının ikinci bölümüyle karşınızdayız. Evren Göz'le beraber bu sefer oynanan maçları konuşmaya başlayacağız.
Hı hı. Başlayalım.
Hemen başlayalım mı?
Bence hemen başlayalım. Hiç vakit kaybetmeyelim.
Hiç vakit kaybetmeden başlayalım o zaman. Fenerbahçe ile başlayalım.
Hı hı.
Fenerbahçe Gençlerbirliği deplasmanında Konyaspor mağlubiyetinin ardından milli araya Konyaspor mağlubiyetiyle girmiş Sarı Lacivertliler. beş birlik bir galibiyet aldı.
Hı hı.
Böyle bir skora da sanki ihtiyacı vardı bu kadronun, bu oyuncuların.
Evet, özgüven açısından e, Fenerbahçe sezon başından beri bütün maçları iyi oynamasına karşı, yani birçok maçta iyi oynadı. Ama bir türlü maçı koparıp rahat ettiği dakikalara geçememişti. O açıdan önemli çünkü maçın kırılma anlarında hep Fenerbahçe baskın olan taraftı. Her ne kadar e, daha iyi maçlar izletmiş olsa da skordan bağımsız olarak e, çok önemli bir galibiyet elde etti.
Hı hı.
Çünkü moral, motivasyon, özellikle şimdi konuşacağız Mert Hakan'ın durumu, onun da ihtiyacı vardı.
Evet.
Novak'ın kazanımı çok önemli.
Çok önemli.
Şimdi Beşiktaş derbisi öncesi Novak mı Caner mi, ki Caner önde ama e, evet yavaş yavaş o forma rekabet kaliteyi artıracaktır, başarıyı getirecektir.
O sorular başlayacak tabii şimdi.
E, Lemos'un sağ bekte oynamasını bekliyorduk. Maç maç bakıyoruz'un ilk bölümünde.
Hı hı.
E, hatırlayanlar olacaktır.
Hı hı.
Lemos'u ve Novak'ı koymuştuk sağ beke, sol beke. E, Mert Hakan'dan sen bahsetmiştin ilk on birde oynayabilir diye.
Hı hı.
Fenerbahçe açısından üç puan tabii ki önemli ama artıları özgüven, e, Perotti'nin özellikle daha da e, olaya katılması önemli faktörler diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle abi. E, Perotti'den bahsetmek istiyorum ben de.
Hı hı.
Hani burada transfer döneminde yani senle kendi aramızda hep konuşurken işte sakatlığı var, oynar mı, oynamaz mı, nasıl olur, nasıl biter?
Hı hı. Emre Belözoğlu'na şunu diyorlar. Perotti sık sık sakatlanıyor. Biz bu konuda nasıl bir yol izlemeliyiz diye Emre Belözoğlu şu cevabı veriyor.
Hı hı. yirmi maçı geçerse biz çok rahat şampiyon oluruz. Hatta hani Tuncay Şanlı'dan sonra e, Fenerbahçe tarihinin en iyi sol açıklarından biri olur e, demiş Perotti için.
Nefis.
Çok e, evet evet birinci ağızdan bu bilgiyi de verelim.
Direkt birinci ağızdan. Güzel.
Hakikaten çok özel bir oyuncu.
Hı hı.
E, kısa alanda, dar alanda çok çabuk çok çabuk adam eksiltiyor. Bir anda kaleye gitme özelliği var.
Hı hı.
E, pas kalitesi, vuruş kalitesi, yani haza futbolcu derler ya, e, hakikaten öyle Perotti.
Aynen ve penaltı konusunda da e, dünya çapında bir isim.
Evet, bir tane kaçırdı.
Orada e, Max Kruse'li bir istatistik var. Dün attın sen bana WhatsApp'tan.
Evet, e, dün attım. Dün Kruse ilk defa kaçırdı. E, Almanya Ligi'nde rekor kırıyordu.
Aha. Hı hı.
Atsaydı, egale etmişti. Atsaydı penaltıyı rekoru kırıyordu. Üst üste on yedi penaltıyı gole çevirmiş olacaktı. Kariyerinde de yaklaşık yirmi dört veya yirmi beş penaltı olması lazım.
Hı hı.
E, dün kaçırdı ilk defa Max Kruse. Dönen topu gol yaptı ama penaltıyı kaçırmış oldu.
Hı hı. Ka- kaçtı bir kere var.
Kaçtı bir kere. E, Perotti de hiç kaçıracakmış gibi durmuyor açıkçası.
Hı hı.
Yani bilmiyorum e, penaltı konusunda e, sen ne düşünüyorsun ama
Aboubakar da mesela kaleciye bakarak atıyor ama Perotti'nin e, daha farklı bir stili var. Normalde Falcao yapar onu. Stoplar kendini ve kaleciye bakıp bir köşeye bırakır.
bir evet.
Ama Perotti'ninki biraz e, ilk görüntülerini izlediğimizde sen şey demişsin, Jorginho'ya benziyor stili diye.
Hı hı. Hı hı, hı.
Tam olarak Jorginho'yla e, yarım adımlayanlar karışımı bir şey yapmış.
Evet.
Çok özel bir stil o. Yani hem hem havadan geliyor topa hem de stopluyor kendini.
Çalışmış belki buna yani.
İkisini birden yapınca da karşı konulmaz bir şey oluyor.
Kaleci için çok zor oluyor.
Yani iki, iki vuruş stilini de e, birleştirmiş, iki tekniği de birleştirmiş. O çok özel bir yetenek bence. Kaçta kaçtı Perotti'nin penaltısı?
Kesinlikle öyle. Ee, yirmi yedide yirmi yedi galiba olması lazım.
Evet, yani inanılmaz bir istatistik.
Ya bir, bir tane kaçırmış pardon. yirmi yedide yirmi altı olabilir. Bir tane kaçırmış.
Yani çok önemli bir yetenek ve Cisse'nin kazanımı da bence önemli. Her ne kadar e, Samatta kadar etkili değil gibi görünse de lig uzun maraton ve böyle zamanlarda Cisse'nin de oyunun içinde olması, e, böylece oyuncuyu sıcak tutuyorsunuz.
Hı hı.
Yani Gençlerbirliği deplasmanında Cisse'nin oynaması bence çok önemliydi. Samatta'yı da zaman zaman yedekleyebilmek için önemliydi.
Bir rotasyona ihtiyaç vardı. Ee, ama bu takımın bence birinci santraforu Samatta. Ee, onun üstünde devam edilmesi lazım.
Evet. E, forvet arkası için e, evet.
Mert Hakan'dan bahsedelim. Şimdi adaylar çoğalmaya başladı. <laughs> Bir de Mert Hakan geldi.
Senin, senin birinci adayın kim?
Benim oradaki birinci adayım Pelkas.
Forvet arkası.
Forvet arkasında.
Ki sahada oynadı bu maçta.
Evet, sağda oynadı. Yani hep değişiyor Pelkas'ın pozisyonu.
Üç tarafta da oynayabiliyor. Evet.
Ona bir pozisyon yaratmak için, onu bir şekilde kullanabilmek için Erol Hoca, tabii oyuncunun da meziyeti var.
Hı hı.
Solda oynuyor, ortada oynuyor, sağda oynuyor.
Zaman zaman Mert Hakan'la da değiştiler ara ara.
Değiştiler.
Çünkü Pelkas rahat ettiği yere doğru gelirken Mert Hakan da dört üç birin sağında da oynayabildiği için oraya geldi.
Değiştiler. Ki ikinci yarın başında Mert Hakan sağ taraftaydı.
Hı hı.
Topu oradan kazandı. Pelkas'a aktardı.
Tabii tabii.
Sağ taraftan ikisinin organizasyonuyla geldi.
Ya oyuncu ezberi diye bir şey var Berkay. Oyuncu nerede rahat ediyorsa siz teknik direktör olarak oyuncuya dersiniz ki sen bu bölgede duracaksın ama bu bir oyun olduğu için yani sonuçta oyuncu rahat ettiği yere gider, oradan size bir oyun yapıp gol çıkartabilir.
Aynen öyle. Ki ilk golü hatırla abi.
Mert Hakan da öyle yaptı.
Birinci golde Mert Hakan'ın golünde.
Hı hı.
Orada özetlerde tabii yok, alınmamış orası.
Hı hı.
Uzun bir top geliyor Mert Hakan'a. Mert Hakan önce onu kontrol ediyor. Driplikle sağ tarafa götürüyor.
Tabii ikiye bir yapıyor.
ikiye bir yapıyor ve mükemmel bir vuruş yapıyor ters ayağıyla. Bu özellikleri için zaten transfer edilmişti Mert Hakan.
Aynen öyle. Şimdi Kadıköy'de ne olacak?
Bu daha fragman. <laughs> Bu tabii şimdi de Kadıköy var.
Aynen. Kadıköy'de ne yapar sence hoca?
Ee, çok zor bir karar. Şimdi Ozan Tufan milli takımdan döndüğü için e, bir dinlendirme yaptı tabii haliyle çok yorgun Ozan Tufan.
Aha. Hı. Üst üste çok maç oynadı Ozan.
Ee, yani o çok değil. Ben ben olsam ne yaparım onu söyleyeyim. Ben e, Mert Hakan'da devam ederim.
Oynatmaya.
Bu moralle diyorsun.
Evet, moralle golü atmış. E, iyi de oynamış. E, Mert Hakan'la devam edelim. Orada tabii yani Ozan Tufan niye oynuyor kardeşim diyecek halimiz yok.
Hı hı.
Ozan Tufan da çok kıymetli bir oyuncu. Golünü de attı e, oyuna girdikten sonra.
Hı hı.
E,
Ki Ozan'da da şu var mesela, bu sızmaları o kadar çok geliştirdi ki altı pas içinde, penaltı noktasıyla altı pas arasında, ceza sahasıyla altı pas arasında o bölgede golü koklayıp kendini geliştirdi.
golde.
Aralara sızıyor. Ha, bu yeterli olur mu Kadıköy oyununda?
Orada daha yaratıcılık gerekiyor.
Aynen. Senin orada savunduğun sezon başından beri Mert Hakan oynamalı demenin sebebin tam olarak bu sanırım.
Evet, kilit açmak. Kilit, ligin en çok kilit pası yapan oyuncusuydu Mert Hakan geçen sezon.
Aynen. Hı hı.
E, ve Fenerbahçe'nin de en çok ihtiyacı olan husus buydu. E, Sosa'nın da e, Pelkas'ı çok beğeniyorum.
Ama Pelkas diyorsun bir de. Zenginliğe bakar mısın yani?
Evet yani Sosa e, evet evet hani değişebilir.
Hem Mert Hakan'ı savunup aslında Pelkas'ı <laughs> oynamalı.
Yani Pelkas'ı kanatta, e, Sosa'yı da ortada.
Tabii tabii. Çünkü Valencia var bir de. Bu maçta oynayamayan.
Valencia da gelecek. E, Valencia haftaya da olmayacak büyük ihtimalle.
Hı hı.
E, Sosa'nın orada kesin sekiz numaradaki pozisyonu bence bu maçta garantilendi. Orada artık bir şey düşünülmeyecek.
E tabii oyuncu da sanırım orada oynamak istediğini söylemiş değil mi Erol Hoca?
Evet.
Yani Sosa normalde hepimizin aklında hani üçüncü bölge oyuncusu gibi adlandırılır ama son birkaç sezondur özellikle Trabzonspor döneminde Beşiktaş'ta da zaman zaman onu gördük ama Milan'dan, Beşiktaş'tan sonra yavaş yavaş, çünkü Beşiktaş'ta sağ önde de oynuyordu Sosa hatırlarsınız ama oyun değişiyor.
Forvet arkası gibi mi? Milan'da da orada başladı aslında.
Oyuncunun fiziksel özellikleri, yaşı, oyun görüşü, kendini geliştirmesi ve inanılmaz bir oyuncuya dönüşüyor Sosa. Yaş aldıkça daha da kıymetleniyor. Ve Fenerbahçe'de Gustavo'nun en önemli partneri konumunda. Bence Erol Hoca'nın en bozmaması gereken ikili orası.
İkili o. Haftanın maçına geçelim abi. Beşiktaş, Başakşehir.
Geçelim.
Yani inanılmaz bir ilk yarı izledik Beşiktaş lehine.
Hı hı.
Hakikaten Beşiktaş takımı Sergen Hoca çok iyi bir maç planı yapmış.
Hı hı.
Bir taraftan da şöyle düşünmek lazım sanki. Başakşehir'de ne de olsa kazanırız havasıyla çıkmış gibi geldi bana. Beşiktaş mükemmel bir şekilde cezalandırdı.
Yani büyük takım refleksi böyle oluyor. Çünkü Başakşehir'in bir de bu sezon yaşadığı e, maç trafiğini düşünecek olursak biraz sanki maça giremediler. İlk on on beş dakika maçın dışında kaldı Başakşehir. Bu direnci elbette ki Okan Hoca bekliyordu ama oyuncuların birçoğu bu direnci beklemiyordu Beşiktaş'tan. Eminim Okan Buruk uyarılarını yapmıştır. Hani demiştir ki arkadaşlar bakın Beşiktaş'la oynuyoruz.
Beşiktaş Beşiktaş'tır.
Ona göre ayağınızı yere sağlam basın ve bu maçta e, hata istemiyorum demiştir. Çünkü rehavet uyarıları maç günü değil de birkaç gün önce gelir.
Evet.
Bir bakarsın kampta birkaç oyuncu orada biraz lakayt davranıyor.
Lay lay lom yapar.
Bir bakarsın antrenmanda istediğini alamıyorsun. Hoca onu hisseder ve hoca der ki bu maç ciddi çıkalım. Ama saha içerisinde onu göremedik. Ama ne oldu? İkinci yarı Başakşehir çok ciddi bir baskı kurdu.
Şöyle olur yani. Size iki gündür seslenmiyorum. <laughs>
Aynen. <laughs> Fatih Hoca'nın lafı. Hala aynısınız.
Hala aynısınız.
Aynen öyle. Bazen gevşeme olabilir. Başakşehir'in üst üste oynadığı maçlar, Şampiyonlar Ligi konsantrasyonu, Beşiktaş maçına çok fazla hazırlanamamış Başakşehir. Belli ki zihin olarak Atiba'ya da bayağı yani parantezli paragraflar yazmamız lazım.
<laughs> Zihin olarak. Bir tane parantez açmamız lazım. Yani paragraflar açmamız lazım.
Çünkü Atiba goldeki e, sezgisi ayrı.
Pas yani çok kıymetli.
Asisti benim için çok önemli. Çünkü gol ayağınızı uzatırsınız ama asist çok kıymetli.
Ben ona çok takık vaziyetteyim.
Hı hı.
Süper Lig'de özellikle.
Hı hı.
Hani Avrupa ligleriyle aramızdaki en büyük farkın o tarz pozisyonlarda olduğunu düşünüyorum. Bizim oyuncularımız genelde o tarz pozisyonda kaleye vurmayı tercih ediyor.
Yıldız olmak için.
Golü ben atayım diyor.
Evet.
Yani çok daha basiti var. Çok daha net bir gol şansı varken Atiba o pası verdi.
Aynen öyle.
Zaten o yüzden Atiba Hutchinson oldu.
Kendini bilmek çok önemli. Hayatta da öyle. Kendini bildiğin zaman en güzel verimi takım için sağlayabiliyorsun. Atiba orada kaleye vursaydı eminim gol olmazdı.
Evet yani zaten
Çünkü hem kendinde o enerjiyi bulamadı, tükendi orada.
evet.
Hem de üç kişi geliyor oradan, en doğru yere verdi. Larin'i bekledi. O Larin'in geldiğini biliyor orada depar atarken.
Biliyor oradan, görüyor buradan.
Çevre kontrolü ve en doğru yere çıkardı. Larin de çok güzel tamamladı. Sadece asist değil, e, yıllar geçtikçe Atiba'da hem takıma olan aidiyet hem daha çok sahiplenmesi, yani Beşiktaş taraftarının heykeli dikilmeli dediği bir isme dönüştü.
Değil tabii. Yani hücuma yönelik bir orta saha haline geldi.
Çok çok da haksız değiller yani.
Oyuncular zamanla geriye doğru atar kendini. Atiba <laughs> ileri doğru gidiyor.
Atiba ileri doğru gitti.
Yani daha fazla enerji harcamak için.
Ve sağ bek adaylarından biri olarak gelmişti hatırlarsın.
Sağ, evet, sağ bek adayıydı.
Ön libero ve sağ bekte de oynayabiliyordu Hollanda'da ama şimdi forvet arkası.
Beşiktaş Kulübü çok güzel bir şey yapmıştı. Geçen geçtiğimiz günlerde Atiba transferi açıklandığı zaman gelen tepkileri.
Hı hı.
İşte kim bu? Basketçi mi aldınız?
Hı.
Kanada'dan basketbolcu çıkar anca gibi <laughs> yorumlar olmuş.
Ya
Ee, şimdi gelinen noktada
keşke curling falan deselermiş aslında. Buz hokeyi, curling.
gelinen noktada Beşiktaş semtinin neresine heykeli dikilsin diye konuşuluyor.
Ya işte ön yargılı olmamak lazım ama e, Atiba'nın yanına eklemeler yapmak lazım. Sadece Atiba ile yetmez.
Şunu söyleyeyim. Ben hani büyük yanılgıya düştüm. Sezon başındaki transferde hani sakat geldi, bu kadar performans veremez diye düşünüyordum ama bu maç özelinde de bence hani Atiba'yı bir tarafa koyalım, koyalım.
Hı hı. Hı hı.
Aboubakar inanılmaz oynadı.
Evet evet. Yani geriye gelip acayip oyun kurdu.
Yani mükemmel, mükemmel oynadı.
Yani takımın ileri çıkmasını sağladı. Atiba'nın da normalde bu maç özelinde sağ iç, sol iç, forvet arkası, merkez orta saha o alanda her yerde oynadığını söyleyelim. Normalde Mensah tabii daha ofansif ama günümüz futbolunda artık sabit durmuyor oyuncular. Hep dönerek oynuyorlar.
Durmuyor.
Orada Josef e, çok iyi bir çapa. Josef'in gelişi de Atiba'yı çok rahatlattı.
Rahatlattı.
Çünkü Elneny olduğunda da yine bu performansı veriyordu. Atiba'nın yanına iyi bir çapa lazım. Eğer o öyle oynarsa çok daha verimli hale gelebiliyor.
Kesinlikle öyle. Ee, bu arada bir parantezi Utku'dan bahsettikken, bahsetmişken e, söyleyelim, performansını da biraz açalım.
Hı hı. Evet evet.
E, hakikaten sahada e, adalesi yırtık olmasına rağmen avut atışlarını bile kullanamadı çocuk.
Aynen öyle.
E, ona rağmen çok çabuk refleksler, çok çabuk e, hamleler yaptı toplara.
Yani Utku'nun arkası on altı yaşındaki Emre'ydi.
Emre.
Ee, Emre ile çıksaydı Beşiktaş defansı için de bir handikap olurdu.
Tedirgin olur değil mi? Geriye yaslar kendini.
Utku en azından daha önce oynamış da olduğu için ve bu maç da onun için kırılma maçlarından biriydi bence. Çünkü özgüven kazanması açısından da önemli. Şimdi Fenerbahçe maçında da Utku olacak kalede.
Hı hı.
Yani o kadar beklendi ki Utku ile ilgili. O kadar çok beklenti oldu ve o kadar uzun süre beklendi ki bir türlü o sıçramayı yapamamıştı. Umarım yapar. Ersin'le beraber forma rekabetine girer. Bu kazanan Beşiktaş olur. Utku için de iyi olur umarım gelecek.
E, diyelim ve Abdullah Avcı'lı Trabzonspor'a geçelim.
Avcı başladı.
E, başladı abi. Yani sen bir dokunuş gördün mü Abdullah Avcı Hoca'dan takıma?
Yani ilk, ilk etapta zor.
Zordur tabii. Daha üç gün oldu ama.
İlk etapta zor ama en azından oyuncuların e, biraz daha e, özgüvenini artmış gördüm. E tabi Erzurum'un oyununun da bunda etkisi var. Yani Mehmet Hoca e, inanılmaz ofansif çıkarmış takımı.
Evet.
O orta saha, evet orta saha geçişlerinde e, ciddi anlamda boşluklar vardı.
Obertan hiç oynadı ya.
Onları çok iyi değerlendirdi Trabzonspor. E tabi sahanın ağırlaşması, yağmurun etkisi, e, bunlar handikap oldu. Normalde birden sonra Trabzon ikiye üçe gitmesi beklenir.
Ki kaçırdı da.
Hatta pozisyonları da buldu. Sadece topu içeri sokmakta sıkıntı yaşadı. Ama e, özellikle Ekuban'ın rolü, forvet arkasında oynadı Ekuban. E, sol iç gibi e, taktik antrenmanlar denenmişti ama asıl yerinde forvet arkasında oynayınca evet evet o tarafa doğru gideceğini anlatmıştık ve e, Ekuban çok değerli bir oyuncu.
Sen de söylemiştin zaten o tarafa doğru gideceğini.
Yani ligde ben çok fazla hakkının verildiğini düşünmüyorum.
Değil mi? Bence de.
Çünkü sağ açık oynar, sol açık oynar, forvet arkası oynar, forvet oynar.
Forvet oynar.
Ve dördünde de birbirine yakın oynuyor.
E şey değil yani bu. Hani idareten orada oynuyor gibi bir durum söz konusu değil.
Tabii tabii. Yani kimi oyuncu vardır, sola atarsın, çok iyi verim alırsın ama sağda kaybolur. Bu öyle değil.
Babel mesela.
Babel sağ açıkta yapamaz, rahat edemez. Onyekuru mesela sağ açıkta rahat edemez. Ama e, Ekuban kendisine ne görev verilirse onu harfiyen uyguluyor. Elinden geleni yapıyor. Mesela golde de golün güzelini aramadı. Burnuyla bıraktı.
Direkt köşeye bıraktı.
Ve o dokunuş golü getirdi. Yani normalde bazı oyuncu alır onu süslemeye çalışır, dışıyla uzağa vurmaya çalışır.
Nwakaeme onu güzelleştirerek yapabiliyor.
Tabii o onda, o çok özel yetenek ama işte Ekuban çok çalışkan ve e, takım defansına da çok büyük katkısı var.
O özel bir yetenek. <laughs>
Bence Abdullah Avcı'nın e, sisteminde çok önemli bir parça olacak. Abdülkadir Ömür'ü daha e, diri gördüm. Yani ilerleyen zamanlarda çıkış bekliyorum kendisinden.
Artık.
Tıpkı Yusuf Yazıcı gibi.
Geleceğiz ona da. <laughs>
E, Abdülkadir Ömür'ün de zamanı yavaş yavaş geliyor gibi. Çünkü belli ki burada durmayacak. E, Avrupa'da rahat eder mi? Yusuf kadar hemen adapte olur mu?
Adapte olur mu?
Orada soru işaretleri var. Ama iyi bir yere giderse, yani iyi bir kulüp, iyi bir ortam olursa evet, Abdülkadir'in de kendini geliştirmesi gerekiyor tabii ki.
İyi bir okula giderse aslında. E demişken şimdi Yusuf Yazıcı'dan da bahsetmemek e, olmaz. Hakikaten gurur duyuyoruz.
Ya müthişti dün akşam.
Mükemmel bir oyun oynadı dün. Ya, takımın maestrosu, yani Magic yazmış zaten Lille kulübü.
Hı.
Sihirbaz.
Maestrosu benim, bütün oyun benim üzerimden dönüyor kardeşim diyor artık Yusuf Yazıcı.
Tabii tabii oyuncular kafasını kaldırdığında Yusuf'u arıyor ki Yusuf dört dört ikinin e, serbest gezinen yardımcı forveti gibi oynadı.
Yusuf'a bakıyor. Ki başta öyle oynatmıyordu hoca. Sağ kenarda kullandı, orta ikiliden kullandı.
Evet yani forvet arkası yaptı, merkeze koydu. Yusuf en çok orada rahat ediyor. Ama bu oyunda biraz yani Lorient takımı da çok Lille'le e, kıyaslanacak takım değil. Ama
Yanlış anlama, Milan deplasmanında da yaptı.
evet yani ama bu maç özelinde çok rahat etti.
<laughs>
Yani normalde Yusuf'a bu kadar rahatlık vermezler. Ama Yusuf o kadar kendi alanına yaklaştırmıyor ki yani futbolun o kadar doğrularını oynamaya başladı ki rakip defans ona yaklaşmadan pozisyonu o tamamlamış oluyor çoktan.
Evet. Pası veriyor.
Çünkü top gelirken düşünüyor.
Karar veriyor.
Altyapılarda oyuncuların en çok söylenen şeydir. Top gelirken önce hayal edeceksin. Ondan sonra hayata.
Nereye oynayacağını
Evet evet önce kafanda kurgulayacaksın. Ondan sonra hayata geçeceksin. Bizim Türk oyuncuların birçoğunda top gelince düşünmek gibi bir zihniyet olduğu için ağır kalıyor.
burada bir anekdot anlatmak isterim.
Aha.
Tayfur Hoca, Tayfur Havutçu demişti bunu.
Aha.
Aynı bu söylediğini böyle anlatılır altyapılarda demişti. Alex'ten söz açılmıştı.
Hı hı.
Alex bir değil üç pozisyon öncesini, sonrasını <laughs> düşünüyor.
Tabii. Tabii o aynen öyle.
Sergen de öyleydi demişti mesela. O da doğal meziyet, yapacak bir şey yok demişti.
Ya yetenekle zeka birleşince Sergen, Alex, Hacı oluyorsun.
Çok başka bir şey oluyor. Yusuf Yazıcı da e, geliştiriyor kendini.
Aynen öyle.
E, çok özel bir yeteneği var bence. Şut yeteneği e, inanılmaz Yusuf'un. Hakikaten sol ayağının içine topu aldığı zaman o uzak köşeye, yakın köşeye her türlü kesebiliyor.
Tabii tabii. Ya eskiden o uzun metrajlı şutları e, çok kıymetliydi. Şimdi ona başka şeyler ekledi. Yani oyun görüşünü geliştiriyor. O nedir? Sırtı dönük oyun.
Evet.
O nedir? Pozisyon alma. O nedir? Gerektiğinde faul alma. İşte kendi takımını ileriye taşıma. Sırtı dönük oynarken bunları yapamıyordu eskiden. Sadece şeyi düşünüyordu.
Yüzünü
Topu alayım, bir an önce geçeyim ve kendim bir şeyler yapayım. Trabzon'da hep öyleydi.
evet.
Daha e, savruk bir oyun stiliydi. Ama burada doğru sistemde, şimdi yanındaki isimler tabii çok önemli.
Kopuk kopuk oynuyordu. Tabii. Renato Sanches falan var arkada.
Alışı, verişi hani o kadar e, olgun bir oyuncuya dönüştü ki ben yıllardır söylüyorum. Lille'e gittiğinden beri de ifade ediyorum. E, bir sonraki basamağı da bize inandırıyor, hayal ettiriyor. En önemlisi bu.
Evet.
Hani goller atıyor, attırıyor, bu ayrı konu ama bize şunu söylüyor Yusuf, ben bundan daha iyisini de yaparım.
Daha üst liglerde de yaparım.
Evet ve şimdi İtalya'dan özellikle talipleri var, İngiltere'den talipleri var.
Neresi yakışır Yusuf'a?
Yani ben İngiltere'ye çok yakıştırıyorum. Çünkü Premier Lig yani öyle bir hayalim var.
Premier Lig değil mi?
İnşallah olur. Çünkü İtalya'da tabii ki İtalya Ligi de artıyor hani kalitesi yıllara göre. Çünkü bundan iki üç sene önce daha kötüydü.
Değil. Çok kötüydü.
Sadece Juventus'un e, dominasyonunda bir ligdi. Şimdi
Ronaldo'nun, Inter'in atılımı, Milan'ın İbrahimovic hamlesiyle beraber
tabii tabii. Şimdi şimdi çok daha iyi oldu ama bence hani Lazio e, Adı geçiyor Lazio'yla ama yani Premier Lig'den olsa çok daha iyi olur.
Daha bir üstte olabilir.
Mesela bir Leicester yapsa tadından yenmez.
Yani <laughs> Cengizli, Çağlarlı.
Yani Çağlar, Cengiz, Yusuf çok güzel olur diye düşünüyorum. Ee, siz de Yusuf'la ilgili lütfen videonun altına hani kendi hayalinizi söyleyin.
Hangi takıma gitsin?
Hangi takıma yakıştırıyorsunuz? Bunları konuşmak bile bizim için çok kıymetli diye.
Seyircilerimize de sorduk. Ee, Yusuf Yazıcı'nın hangi takımda?
Sen nereye yakıştırıyorsun?
Ben Tottenham'a çok yakıştırıyorum. Neden bilmiyorum ama Tottenham, Tottenham hiç geçmiyor.
Allah Allah.
Ee, kulislerde de öyle bir
Lükse, lükse bakar mısın ya konuştuğumuz şey ne güzel ya.
Yusuf Yazıcı'yı Tottenham'da o yeni statta Harry Kane'le önlü arkalı falan.
Hı hı. Ne güzel olur.
Çok güzel olmaz mı?
Yani nefis olur. Bu hafta önümüzdeki e, haftanın derbisini de konuşacağız Perşembe günü.
Evet.
E, siz de videonun altına lütfen yorumlarınızı yazın. İlk programla ilgili çok güzel tepkiler aldık. Hem kanalımızla alakalı hem de programla alakalı çok güzel yorumlar var. E, biz hafta bittiğinde ve yeni hafta başlarken maç maç bakacağız, maç maç konuşacağız. Lütfen abone olmayı da unutmayın. Bu arada Galatasaray maçıyla ilgili hatırlatmamızı sen yap, öyle kapatalım.
Evet, biz pazartesi günü maç günü çekiyoruz. Henüz Galatasaray maçı oynanmadığı için Galatasaray maçına yer vermedik.
Ama yarın
Ee, yarın Futbol Lab'de konuşacağız Galatasaray.
Erman Özgür ve sürpriz konuklarla yarın futbol hep sizlerle olacak. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.